Evet, permütasyonda şimdi durumumuz şuydu. P'nin N, P, daha P'nin diyorum. N'nin R'li permütasyonu nasıldır? N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel. Yazalım o zaman. yedi faktöriyel bölü yedi eksi dörtten üç faktöriyel. Sonra beşin ikilisi ne demek bu? beş faktöriyel bölü beş eksi ikiden üç faktöriyel. Bu sayede ne olacak? Burası yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört. Burası beş çarpı dört. Sadeleştirelim. Bunların ikisini bölüp yedi, altı, beş, dört ve beş, dört bunlar gitti. kırk iki geldi. Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Bu yedinin dört, P'de yedinin dörtlü permütasyonu ne demektir biliyor musun? yedi kişiyi dört kişilik, her kişinin farklı koltuğa oturduğu dört kişilik koltuğa oturtmak demektir. Mesela bu yine beş kişiyi iki koltuğa oturtmak demektir. Nasıl yani hocam? dört kişilik koltuğa bunlar nasıl otururlar? yedi, altı, beş, dört. İşte bu. O yüzden bazen yedinin dörtlüsü olduğunda aklına bu gelsin, tamam mı? Yine beşin ikili permütasyonu şu demektir. iki koltuğa bunları oturt. Nasıl otururum? beş çarpı dört diye oturturum. İşte bu. Bir A kümesinin ikili permütasyonlarının sayısı yetmiş iki olduğuna göre eleman sayısı kaçtır? bir. Formülle yaparsın. N'nin ikili permütasyonu n faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyeldir. Bu sayede n faktöriyel bölü, artık şunu yazalım. N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyelden bunlar gider. yetmiş iki olduğuna göre n ne oldu bak dokuz. İkincisi de şudur. Bir eleman, eleman grubunun ikili permütasyonu demek bunları iki farklı koltuğa yerleştir demek. Haliyle iki farklı koltuğa tabii farklı farklı yerleştir. Bir insan aynı anda iki yerde olamayacağına göre ne dersin? N tane elemanı olsun bu topluluğun. N kişiden birisi bu koltuğa oturur. Kalan N eksi bir kişiden biri de bu koltuğa oturur. Yine bak cevap yetmiş ikiden N yine dokuz gelir. Üçlü permütasyonlarının kaçında G veya H elemanları bulunur? Evet, şimdi formülle yaptıklarımız belli ama özel seçimli soru verdiğinde mantığımızı kullanacağız. Üçlü permütasyon demek üç koltuğa insanları birer birer oturt demek ya da işte üç kişiyi önden arkaya ya da arkadan öne diz demek. Sıralama yap demek yani tabiri caizse. Sıralama yaptığımız için yerleştirme, sıralı yerleştirme önemli. O zaman G veya H bulunur ne demek? Tüm durumdan G ve H'ın bulunmadığını çıkar demek. Uzun uzun tek tek yapmaktansa bunu yapabilirsin. G veya H çünkü ne demek biliyor musun? G veya H'tan en az biri bunların içinde olacak demek. En az biri nasıl anlatılır matematikte? Tüm durumdan hiçbirini çıkar. O zaman G veya H'ın olmadığı, bak şimdi. G veya H'ın olmadığı duruma bakalım. Neler var? A, B, C, D, E. beş çarpı şey yedi eleman var pardon. Tümünden hiçbirini çıkaracağız ya. yedi tane elemanımız var. yedi çarpı altı çarpı beş ne yapar? Tüm durumlar. Şu an tüm durumlar. Eksi içinde G H'ın olmadığı. G H'ın olmadığı demin o karaladığım işte durum. Ee, eksi beş çarpı dört çarpı üç. Bu sayede ne oldu? Ee, altı kere beş otuz, otuz çarpı yedi iki yüz on, yirmi çarpı üç altmış, böylece ne geldi yüz elli. Hocam bunu bir de uzun yoldan yapalım mı diyenler için sadece gösteriyorum, merak edenler için. Sadece G'nin olduğu, sadece H'ın olduğu, G ve H'ın olduğu durumları yapalım. Bak şimdi G'yi biliyorum ya, G kesinlikle var. üç yerden birine gelecek. Temsili görüntü buraya geldi. Bak üç yerden birine yazdım ama üç çarpı. Sonra H'ı da asla kullanmıyorum. Çünkü bu yalnızca G, yalnızca H, G ve H demektir. Uzun uzun yapmak demek matematikte birleşim kümesini yalnızca A kümesi, yalnızca B kümesi artı ikisinin olduğu küme demektir. Tamam mı? Bunu da kabul et. Dolayısıyla artık burada G H'ı kullan, birini kullandım, birini kullanmadım. Geri kaldı beş tane elemanım. beş elemandan biri buraya, dört elemandan biri buraya. Böyle oldu. Bu sayede ne geldi? yirmi çarpı üçten altmış. Sonra ikinci durum. Aynı şey H için de olacak. H'ı istediğim üç yerden birine yazdım. Diyelim buraya. üç tane durum. Artık G'yi yazamam. Kalan beş durumdan biri, kalan beş harften biri, kalan dört harften biri. Buradan da altmış geldi. Hem G'yi hem H'ı kullanacağım. Bak şimdi. Diyeceğim ki üç yerden birine G'yi veya H'ı yazdım. Birini yazdım bak. üç yerden birine. Örnek H'ı buraya yazdım. Sonra kalan iki yerden birine G'yi yazdım. Örnek bunu da böyle yazdım. Artık elimde bir tane seçeneğim kaldı. Oraya da beş harften birini yazarım. Örnek A. Dolayısıyla bu da ne oldu? on çarpı üçten otuz. Cidden bak uzun yoldan da yapınca yüz elli geldi C şıkkı. N elemanlı bir kümenin üçlü permütasyonlarının sayısı demek N çarpı N eksi bir çarpı N eksi iki demektir. Uzun uzun formülü yapmana bile gerek yok ama formülle yapmak istersen neydi? N faktöriyel bölü N eksi iki faktöriyel. Bu da zaten e, N, şey, N faktöriyel bölü N eksi üç faktöriyel. Bu sayede ne olur? N çarpı N eksi bir çarpı N eksi iki çarpı N eksi üç faktöriyel bölü N eksi üç faktöriyelden cidden benim yazdığım oldu. Daha önce de söylemiştim.
Bu şekilde olduğu zaman e, alıp n kişiyi üç farklı koltuğa oturtmak gibidir, tamam mı? Dolayısıyla bu yüz elliye eşitmiş. E, ne pardon bu yüz elliye eşitlenmiş. Bir de ikili permütasyon. İkili permütasyon nedir? N kişiyi iki koltuğa oturt. Yani n çarpı n eksi bir. Bunların toplamı yüz elli ise n çarpı n eksi bir parantezini al. Ne gelir? Sol taraftan n eksi iki, sağ taraftan bir eşittir yüz elli. Güzel. N eksi bir çarpı n eksi bir çarpı n yüz elli oldu. Zaten yüz elli yirmi beş çarpı altı olduğu için beş çarpı beş çarpı altıdır. Yani n buradan altıymış D şıkkı. dört öğretmen ile üç öğrenci tüm öğrenciler yan yana olmak şartıyla düz bir sıra boyunca kaç farklı şekilde dizilebilir? Tüm öğrenciler yan yana olacağına göre bunları bir paket halinde düşün. Bunları ayırma, öğretmenleri böyle istediğin gibi düşünebilirsin. Haliyle bir paket birlikte dört kişi de var. Sanki bunlar bir kişiymiş gibi önce dört artı birden beş faktöriyel diye dizeriz. Sonra bu paketin içinde üç öğrenci var. Bunlar da kendi içinde yer değiştirir. Bu yüzden ne oldu? A şıkkı geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesinin elemanları kullanılarak yazılan rakamları farklı altı basamaklı sayıların kaç tanesinde dört, beşin sağında bulunur? O zaman şuna dikkat edeceksin. Bak dört, beşin sağında bulunur ama hemen sağında dememiş. Onu soruda özellikle belirtiyor. dört, beşin hemen sağında bulunur demek budur. Ama dört şey pardon şudur. Ama dört, beşin sağında bulunur diyorsa, bitişiğinde demiyorsa, e, komşusu demiyorsa, hemen sağında demiyorsa bunu anlama. Bu da olabileceği gibi örnek veriyorum. Bu da olabilir. En nihayetinde dört beşin sağında kalıyor mu? Kalıyor. Olay bu yani, tamam. O zaman ne olacak peki? Güzel bir durum söyleyeyim. Tek tek dört beşin sağında kalmış durumlarını uzun uzun incelemene gerek yok. Bunların kendi içinde yer değiştirmesi yok. Yani dört ve beş böyle olup böyle olamaz. Her zaman dört beşin hep sağında kalacak. Örnek veriyorum, sen beşi buraya yazdığın zaman dördü buraya yazabilirsin. Ama gidip dördü buraya yazdığında beşi buraya yazma şansın var mı? Yok. Bunların kendi içinde yer değiştirmesi var mı? Yok. O zaman bunlara tekrarlı permütasyonmuş gibi davranırız. Nasıl yani hocam? Bak şimdi dört ve beşi hiç dikkate almadan şunu yaparız. altı faktöriyel şeklinde bunları dağıt. Tamam mı? altı, beş, dört, üç, iki, bir diye altı basamağı. Sonra git dört ve beşi kendi içindeki yer değiştirmelerini iptal et. Çünkü dört, beş böyle olduğu gibi böyle de olabilir muhabbeti var mı? Hayır. Sadece nasıl oluyor? Böyle oluyor. Her dört ve beş kendi içinde yer değiştiremediği için özel durum budur. Bunu tekrar permütasyon gibi düşünürsün. Ve buradan da cevap ne gelir? Bak yedi yüz yirmi bölü ikiden üç yüz altmış. Mevzu budur. Bu şekilde çok rahat halledebilirsin. Şeyi ne? Hani ezber bir bilgi de değil. Bunları kendi içinde yer değiştirebilirsen bak iki durum oluşuyor her seferinde. Yer değiştiremiyor musun? Hayır. O zaman bunu sil. ikiye böl. Daha doğrusu iki faktöriyele böl demektir. Diyelim üç tane olsaydı o zaman üç faktöriyel derdik. Kümesinin elemanları kullanılarak yazılan rakamları farklı beş basamaklı sayıların kaçında bir ikinin sağında iken üçün solunda bulunur? Şimdi bak bir ikinin sağında olacak ama üçün de solunda olacak. Ancak yan yana mı olurlar? Yoksa araya bir tane sayı girer. Böyle mi olur? Sorun değil. Burada mevzumuz ne? Bak önemli durum şimdi. Bunların kendi içindeki yer değiştirmelerini iptal edeceksin. Yani sanki bunlara X, X, X harfi gibi muamelede bulun. O zaman elinde ne kalıyor bir tek? bir, iki, üç harici dört, beş. Sen X, dört, beş, X sayılarını nasıl dizersin? beş faktöriyel bölü üç faktöriyel, doğru mu? Neden bunu böyle yapıyorum peki? Çünkü bunların kendi içinde yer değiştirme hakkı asla yok. bir, ikinin neresindeydi? Sağında. üçün neresindeydi? Solunda. Böyle. O zaman her seferindeki görüntün işte bu. iki, bir, üç kendi içinde asla yer değiştiremiyor. Bu yüzden de iki, bir, üçü şöyle göremiyorsun. bir, iki, üç, bir, üç, iki asla böyle göremiyorsun. Dolayısıyla ne oluyor? Bunları kendi içinde yer değiştiremediğin için kendi içlerindeki üç faktöriyeli iptal ediyorsun. İşte bu yüzden tekrar permütasyon gibi davran. Bunların hepsine aynı harf ver mantığı kullan diyorum. Haliyle buradan artık o zaman ne oldu? beş çarpı dörtten yirmi durum B şıkkı. Burada böyle ekstra böyle kafanı bir an kendi kendine karıştırma. Şuna cevap ver gerçekten. iki, bir, üç kendi içinde yer değiştirebiliyor mu? Hayır. O zaman bunların aynı harf olmaktan başka bir farkı yok gibi bir durum ortaya çıkıyor. O yüzden bazen kendi kendine sor. Yer değiştirebiliyor muyum? Hayır. O zaman yer değiştiremiyorsam üç faktöriyelin bir anlamı yok. Kendi içinde bunlar üç faktöriyel diye yer değiştirir. O zaman o bütün değişimleri iptal etmelisin. Birbirinden farklı beş matematik, dört fizik, üç Türkçe kitabı bir rafa dizilecektir. Matematik kitapları bir arada ve Türkçe kitapları bir arada olmak şartıyla bu kitaplar bu rafa kaç farklı biçimde dizilebilir?
Şimdi burada e, kitapları, matematikleri bir arada tutacağız. Matematikler bir arada. Şöyle M bir arada diyelim. Türkçe kitapları da bir arada olacak. Onları da bir araya aldık. Fiziklerle ilgili bir sıkıntı yok. Yani onları böyle yapabilirim. Gördün mü? O zaman artık bunlar bir, bunlar bir tane gibi sayılacak. iki, üç, dört, beş, altı. altı faktöriyel de ama matematik kitapları kendi içinde sonuçta kaç tane? beş. Bunlar kendi içinde beş faktöriyel diye dizilir. İçinde üç tane Türkçe var bu paketin içinde. Yan yana birbirlerinden ayrılmıyorlar ama kendi aralarında yer değiştirmeyecek diye bir kural mı var? Yok. O zaman ne oldu bak? altı faktöriyel, beş faktöriyel, üç faktöriyel geldi. dört erkek ve üç kız yan yana fotoğraf çektirecektir. Her iki erkek arasında bir kız olmak koşuluyla bu yedi kişi kaç farklı dizilişle poz verebilir? Şimdi her erkek arasında şöyle yapalım o zaman. E, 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 E. Kızlar da bunların arasında. Tabii ki ne olacak? Erkekler arasına kızlar girdiği için bir kere dört tane erkek kendi içinde yer değiştirir. Örnek veriyorum E iki, E üç, E bir, E dört gibi düşün. Kızlar da kendi içinde yer değiştirebilir. Mesela K üç, K iki, K bir gibi düşün. O yüzden ne oldu bak? dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel A şıkkı. dört kız ile dört erkek sekiz kişilik bir sıraya oturacaktır. Herhangi iki erkek ve herhangi iki kız yan yana gelmemek koşuluyla bu sekiz kişi kaç farklı şekilde dizilebilir? Bak burada da şöyle. Erkekle başlayıp kızla bitirirsen eleman sayıları aynıya bak ne oluyor? dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel, gördün mü? O zaman yine kızla başlayıp erkekle bitirirsen gördüğün gibi yine ne oluyor? dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Yani iki tane dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel olacaktır. Kızları kendi içinde yer değiştirdim. Erkekleri kendi içinde yer değiştirdim. Önce erkekle de başlayabilirim. Önce kızla da başlayabilirim. Şimdi onuncu soruda herhangi iki kız da herhangi iki erkek de yan yana gelmeyecekti. Ama burada ne demiş? Herhangi iki kız yan yana gelmemek. Erkeklerle ilgili bir sıkıntı yok o zaman. Ne yapacağız biliyor musun? on birinci sorunun onuncu sorudan farkı ne? Demiş ki herhangi iki kız yan yana gelmemek. Yani burada erkeklerle ilgili bir sıkıntımız yok. Ne yapman lazım biliyor musun? Erkekleri duvar gibi yap. Erkekleri duvar veya engel niyetine yap. O zaman ne olur biliyor musun? Erkekleri önce dizdiğin zaman kızlar bunların yanlarındaki boşluklara yerleşebilir. Bak dört tane boşluk açıldı. O zaman sen bu erkekleri bir nevi engel veya bariyer veya duvar gibi yaptığın için üç kız var elimizde. Şimdi dikkat et. Bir tanesi dört boşluktan birine gelebilir. Haliyle örnek buraya geldi. Sonra diğeri kalan üç boşluktan birine gelebilir. Örnek buraya geldi. Sonra Ee, üçüncüsü kalan iki boşluktan birine geldi. Örnek buraya geldi. Gördüğün gibi ne oldu biliyor musun şu an? X yazdığım yerlere kız yazacağım şimdi. Kız, erkek, kız, erkek, erkek, kız. Erkekler yan yana olamaz diye bir şey demiyor ki soruda. Kızlar yan yana olmadı mı o benim için bitti. Dolayısıyla bu görüntü gerçekten kurtarıcıdır. Erkekleri duvar yap. Yeni oluşan, onları da kırmızıyla göstereyim. Yeni oluşan boşluklara da kızları yerleştir. E tabii ki dört, üç, iki diye kızları yerleştirdim. Erkekleri de kendi içinde yer değiştir. O da üç faktöriyel. Haliyle buradan ne oldu? E, dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Çünkü dört çarpı üç çarpı iki aynı zamanda dört faktöriyele de eşit. Cevabımız buradan C şıkkı gelir. Anne baba ve yaşları farklı beş çocuktan oluşan bir aile düz bir sıra şeklinde aşağıda verilen koşullarda koşullara uygun biçimde sıralanacaktır. Anne ile baba arasında yalnızca üç çocuk olacaktır. Anne ile baba arasında çocuklar en küçük, ortanca ve en büyük çocuklardır. Şimdi çocuklara A bir, A iki, A üç, A dört, A beş diyelim, tamam mı? Ne demiş? Anne ile baba arasında üç çocuk olacak ve bunlar en küçük, ortanca ve e, en büyük olacak. Şimdi bunların arasında yalnızca üç çocuk olacak ya, bunları paketle hemen birlikte tut. Sonra diğer çocuklar da yan yana A dört, A iki diye dursun. Bak, bu paket bir kişi gibi, bunlar bir kişi gibi. Önce ne diyeceksin? üç faktöriyel bunları diz. A iki, A dört ve bu beş kişilik paket yan yana dizildi. Sonra anne ve babayı kendi arasında yer değiştir. iki faktöriyel. Sonra bu çocukları da kendi içinde yer değiştir. üç faktöriyel. Buradan da artık otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki E şık. Halastar kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek sekiz harfli anlamlı ya da anlamsız kaç farklı kelime yazılır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane harfimiz var. sekiz faktöriyel derdim ama bir, iki, üç tane harf birbirinin aynısı. Başka aynısı olan var mı? Yok. Valla buralarda arkadaşlar ben bile hesap makinesi kullanıyorum. Gidiyorum, gideceğim, işimiz gücümüz yok. Bunları mı çarpıp böleceğiz? altı bin yedi yüz yirmi diyelim bunları böldükten sonra D şıkkı. Sayısındaki rakamların yerleri değiştirilerek birbirinin, birbirinden farklı altı basamaklı kaç sayı yazılır? Tabii ki burada tekrarlı olduğu zaman bir önceki sorudaki gibi. Neden bölüyoruz hocam dersen onu da izah edeyim. Bölme sebebimiz şu. Sen gideceksin, A'ların içinde bir yer değiştirme yok. O zaman onlar kendi içinde üç faktöriyel diye değiştirir mi? Hayır. Oradaki her değişimi bölmen lazım. Her A, A, A değişimine karşı yeni harfler elde ediyorsun ya ama aslında elde etmiyorsun. Haliyle o yüzden ne yapman lazım? Bölü üç faktöriyel. Burada da Normalde kaç yerleri değiştirilerek altı faktöriyel buradaki sayılarımızın tamamı olurdu. Birbirinden farklı olsaydı. Ama yetmiş yedi arasında yer değiştirince sayı değişmiyor. Bunların içindeki yer değişimleri bütün sayıları etkiler. iki faktöriyele böl. Yine ikiler yer değiştirdiği zaman hiçbir anlamı yok. O yüzden bölmeyi unutma. Yukarısı yedi yüz yirmi, aşağısı altı çarpı ikiden on iki. Dolayısıyla altmış geldi C şıkkı. Sayısının rakamları yer değiştirilerek yedi basamaklı kaç farklı çift sayı yazılabilir? Evet, şimdi şöyle yapabiliriz. Son basamağı dörtlerden iki tane var, tamam mı? Böyle iki tane dedin. Şimdi sonra dedin ki geri kalan altı basamağı bir, iki, üç, dört, beş, altı doldurdun kalan altı tane sayıyı. altı faktöriyel çarpı iki dedin. Yalnız burada neyi hesaba katmadın? Dörtler tekrarlı kendi içinde yer değiştirir. iki faktöriyel. Diğer değiştirmemeli yani. O yüzden sil. Üçler kendi içinde yer değiştirse de, birler kendi içinde yer değiştirse de anlamı yok. Böl üç faktöriyel. Beşler kendi içinde de yer değiştirse bir anlamı yok. Böl iki faktöriyel. Bunlar gitti. Ee, şurası ne yapıyor? on iki yedi yüz yirmi bölü on ikiden altmış geldi. Olay budur. İkinci yol söyleyeyim. Benzer bir şey aslında. Şuna da dikkat et bak. O da önemli bence. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi buraya bir tane dört yazdın diyelim, tamam mı? Dörtlerden sadece birini yazdım. Buraya bunu artık çivilemiş oluyorsun. Bunu tamamen oraya sabitlediğin için kalan dördü buraya yerde, yerleştirdiğin zaman sakın iki faktöriyele bölme. E neden hocam? dört ile dört yer değiştiremiyor ama zaten yer değiştirmiyorum ki. Birin yeri sabit. Bunu oynamıyorsan artık bunu sakın tekrarlıya dahil etme. Çünkü hedefin zaten yer değiştirilenleri silmek. E burada yer değiştirme yok. O zaman silmene de gerek yok. Aradaki fark budur. Buraya demin dört ve dördü, iki, dört ve dörtten birini yazmak manasında iki yazdım. Elimde çünkü iki tane dört var. Ama böyle yapmamın bir anlamı yok deyip iki, dörtler kendi içinde yer değiştirebilir diye iki faktöriyele böldüm. Ancak sen buraya ya dörtlerden sadece birini yazıyorum hocam dersen dörtler burada kendi istediği gibi buraya yerleşecektir. Bunu da etkilemeyecektir. O yüzden bunun çözümü de ne olur? Geri kalan altı sayıyı yazarsın altı faktöriyel diye. Sonra birler kendi içinde yer değiştiremez ve dörtler kendi içinde yer değiştiremez. Bak ikisinin de cevabı aynı, mevzu budur. beş basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Dikkat! Şimdi burada altı basamağımız var. Sıfırlar başa gelemez. Yani bunları sildiğin zaman normalde oraya kaç tane sayı yazabiliriz? dört tane. Şey deme yani hani hocam dokuzdan ama bunlar tekrarlı, ikiden de tekrarlı. Hayır. Sonuçta orada dört sayı var. dört sayıdan istediğim bir tanesini buraya yerleştiririm. En nihayetinde buraya bölme yapacağım zaten. Onu en sonda düşünmek daha mantıklı. Sonrasında dört sayıdan birini yazdım. Geri kalan artık beş sayı, dört sayı, üç sayı, iki sayı, bir sayı. Kendi içlerinde yer değiştirdim ama Ama neye dikkat etmeliyim? İkiler kendi içinde yer değiştiremez. iki faktöriyel. Sıfırlar değiştiremez. iki faktöriyel. Dokuzlar değiştiremez. iki faktöriyel. Bu sayede o zaman şunları bir sadeleştirelim. Buradan da ne oldu? altmış geldi. Şekilde sol üstten sağ alta doğru kaç tane Bernoulli sözcüğü vardır? Şimdi ne olacak burada? Ee, dikkat et lütfen. Aslında